Abi Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Görüşürüz abi.
Şarköy elli dokuz takip edin.
Selamünaleyküm. Mürefte'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet Kemal abi, ne diyorsun?
Hangi konuda?
Her konuda abi.
Her konuda abi tam bisiklet havası.
Evet. Çekime başladık.
Tam ortam çok güzel ya.
Ortam çok güzel, hava çok güzel.
Evet.
Bisiklet için ideal bir hava. Tam bisiklet havası.
Hele var ya şu şarkıyı.
Bir de Bülent havası. Aydın havasından farklı.
Yapıştır karıştır havası.
<laughs> Yapıştır karıştır. Ne yapıyorsun be ya? Aynı be ya. Sen bu matematik hesabı vardı. Nasıldı o? Nasıl ya? Anlat bakayım ben. Keçi. Millet aldı başını gidiyor. Aslan kaldı gene geride. Demek ki bizim performansımız düşük abi. Millet daha iyi. Oh, mis gibi kokuyor. Katır tırnakları. Çok güzel görsellikler var şu anda. Dayım buraya sergi mi açmış ya? Bana mı öyle geldi? Sergi açmış ya. Ne güzel. Şampuan satıyor.
Bit pazarı gibi bir şey ya. Ne var?
Şampuan var, erik var. Bereketli olsun. Buyurun gelin dese var hemen yedi kişi gidiyoruz. <laughs> Diye çağırdı diyecek bunu.
İki kilo et yeriz biz.
Ya ben ben fazla aç değilim ya. Ben iki kilodan sonra tıkanıyorum. Fazla yemiyorum.
Sağlam taşa köfte turu mu yapalım?
Ya sev, sevmiyorum sağlam taşı.
Yani iyi tırmanma var orada da.
Sağlam taşı sevmiyorum. Var da ben sevmiyorum sağlam taşı ya. Hoşuma gitmiyor orası. Ama mecbur kaldım, gideceğiz, ayrı konu. Sırtımdaki çantada su torbası var benim. Ee, bir hortumla omuzumdan geliyor. Susadığım zaman hortumdan suyu çekiyorum.
Gerekli ilgisi yok
Yani matara falan hiç uğraşmıyorum.
Yani o kumları yazık orada yanlarda.
Pipet gibi suyu çekiyoruz.
Gelibolu'da pastane vardı, Badem Pastanesi. İsmi değişmiş onun.
Evet. Şey, onun ismi farklı bir isim ya.
Aynı mı yine sahibi?
Truva mı? Truva, Truva mı? Truva mı? Öyle bir kalp.
İşte geçen gittik de geçen.
Badem'in orası ya aynı. Sahibi aynı da.
İsim değişmiş.
İsim değişik. Zaten o zaman da badem değildi ki o. Tabii.
Ha, ama şimdiki yine farklı geldi bana ya. Acaba sahibi mi değişti?
O zaman satmış olabilirler.
Falan böyle güzel oturma yerleri falan yapmışlar.
El değiştirmiş olabilir.
Bayağı güzel, güzel olmuş.
Sorarız, öğreniriz.
Köfte sahile mi gidiyoruz?
Evet. Atatürk, onların Atatürk Caddesi'ne inelim aşağıya olmazsa.
Bak orada bir resim çekilelim istersen.
Tabii iskele, tabii tabii çekilelim.
Şeyde, bu Atatürk büstünün orada istersen.
Fotoğraflar falan. Evet, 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 evet. İskelede ucuna kadar bir tur yapalım.
Ama daha Gel
Ben şey değil. Ben video çekiyorum ya, siz biraz videoya çıkın diyorum. Ben ondan arkadan kalıyorum. Sonra önde gidersen ben önde gidersen ben sadece yolu çekiyorum. Video siz de gidin istiyorum yani. Anladın mı demek istediğimi?
Başarılı değil. Kitaplar var yani. Gerçekler var. Ama şöyle de tamam. Hemen beni bir yere koydular bir yere, şeye, köşeye.
Aynen abi. Buranın Atatürk Caddesi'nden aşağı iniyoruz İskele Meydanı'na.
Tamam.
İskelenin ucundan şöyle bir tur atıyoruz.
Ondan sonra tamam da sen seç nerede olursun?
Ondan sonra nereye götürürsen götür.
Tamam.
Fark etmez.
Kar, iki tane kar var zaten orada.
O o benim bacanağın oturduğu kahve açısı orada. Orada da oturabiliriz.
Hangisi o?
Şeyin bir otel vardı, yıkıldı ya.
He tamam, onun önünde, tamam orası güzel.
Aha, onun önü.
Tamam orası.
Geçen sene de orada oturmuş hatırlarsın.
Tamam gölgelik de orası, ağaçlar var sınırda.
Ehe, ehe.
Tamam.
Açıksa orada otururuz.
Gelirsin böyle yapalım. Tamam. Açık herhalde ya.
Açıktır.
Hem hafta sonu.
Evet evet. Orada bir mola verelim.
Tamam.
Söyle yani İskele Meydanı orada bir fotoğraf çekiliriz. Ondan sonra gideriz çay içmeye.
Okey. Giderken sen
Yok ben şimdi bak. Arkadan geleceğim ben.
sen başla, sen
Grubu video çekmek için şu anda kamera açık. Grup komple video çekeyim ben.
Okey.
Öyle istiyorum, sen önden grubu götürürsün. Meydana, meydandan iskeleye, iskelede tur atarız. Dönüşte MÜREFTE yazısının olduğu yerde orada fotoğraf çekiliriz. Ondan sonra çay içmeye gideriz. Tamam mı? Grup sen de, ben arkadan geleceğim. Çünkü ben önden gidersem yolu çekiyorum. Siz giremiyorsunuz videoya, onun için.
Tamam sen tamam sen git o zaman.
Ben geri kalayım işte. Sen grubu...
Tamam, arkadan tamam.
He, sen yolu biliyorsun zaten.
Tamam anladım.
Ben yavaşla, onlar zaten yaklaşacaklar yavaş yavaş. Arayı çok açmayın. Arkaya bakın. Toplu halde girelim. Mert.
Tamam geldiler geldi.
Ben onları topluyorum. Arkadan geliyorum ben. Sen ön taraf çok açmasın arayı, ona bak. Aynı be ya. Ay diyorum, bisiklet ay diyorum ben. Pedallara basıyorum gidiyor.
Çok keyifli bir tur oldu. Gerçi hava biraz bulutlanmaya başladı ama umarım yağmur yağmaz. Yarın fırtına uyarısı falan vardı. O yüzden turumuzu pazar günden cumartesi çektik. İyi ki de çekmişiz. Bugün çok keyifli oldu. Çok araları açmayalım. Toplu halde girelim. Mürefte'ye toplu halde girelim. Arada çok açmayalım. Çok araları açmayalım. Toplu halde girelim Mürefte'ye. Tamam Ayhan abi.
Buradan yola taksilerden.
Yok yok, meydandan ileriden. Ana caddeden evet, ortadan aşağıya.
Ha, tamam, ortadan yani anladım. Oradan aşağıya evet. Anlaşıldı.
Orası şey, oranın bir sevgi yolu gibi caddesi orası. Oradan inelim aşağıya.
E, caminin oradan mı diyorsun, yukarıdan mı? Yok, orası, orası tamam işte orada dört, dört yol vardı, dört yol vardı.
Yok be abi. Yapıldı ya ortadan aşağıya. Balıkçılar falan vardı. Evet evet aynen aynen.
Tamam, anladım onu. Tamam.
Oradan aşağı in.
Tamam anlaşıldı. O kısa zaten zaten oradan meydan, şey, Atatürk Meydanı, evet.
Evet evet. Oradan meydana, meydandan iskele iskele tur atıp geliyoruz.
Tamam.
Mürefte yazısının olduğu yerde fotoğraf çekileceğiz. Ondan sonra evet.
Atatürk'ün önünde yapalım. Atatürk'ün önünde orada.
Orası evet.
Tamam.
Ondan sonra fotoğraf çekildikten sonra dediğim yere gideriz, orada çay içeriz.
Tamam.
Yolumuza devam ederiz.
Okey.
Talimat dinliyordu ondan. Alman köpeği. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun John Walker? Evet, olabilir. Aile boyu takılıyorlar. Evet, Mert sıraları ayarlayın. Düz tek sıra halinde girelim. Güzel bir ambiyans olsun. Hadi abi. Siz geçin, ben en arkadan gelsin. Tek sıra yapalım düzgün.
Sen ne geziyorsun burada ya? Kaybolacağım buralarda. Evet. Mürefte'deyiz. Geleceğiz enişte. Tamam. Bir bisiklet turu yapalım ya. Orası kapalı mı? O senin oturduğun park kapalı mı, açık mı?
Açık açık kapat.
Oraya geleceğiz. Sen git oraya. Oraya geleceğiz. Yapıyorsunuz. Nereye gidiyor bu yol? Ha, o yol bitti burada ya.
Sen, sen bir dene istersen.
Adasına gidiyor.
Dostum bir fotoğraf çeker misiniz abicim ya? Sana zahmet.
Hasan Bey gel.
Gelsene içeri be.
Al bisikletini gel ya.
Kamera çekiyor abi. O da önemli.
Ha, kamera çekiyor. Ha, o pardon.
Böyle alıyor mu?
Onu düşünemedim.
Ben söylemem abi.
Yan yap.
Şöyle yapalım.
Evet biraz daha.
Dayıoğlu bir fotoğraf çekiver bize be.
Sen de.
Bak şeye de çıkabilir ha Bülent.
Tam ortaya basıyorsun. Tam ortala sana zahmet.
Bankın üstünden de çekebilir.
Tamam, lambanın üstüne çıkabilir, sorun yok.
Arkayı.
Tam ayarladım ben onu şeyin açısını. Evet, gülümseyin bakayım.
Oluyor mu? Girelim mi?
Göbekleri içeri çek.
Hadi bakalım.
Kaptan göbeği içeri çek, göbeği.
Sen çekeceksin.
Ha ben mi?
Ha.
Tamam. Öyle desene abi ya.
Eyvallah.
Teşekkürler,
Tamam, sağ ol.
Allah razı
sağ olun.
dört beş poz çektim.
olsun. Balık çıkıyor mu? Balık çıkıyor mu?
Eyvallah. Sağ olasın.
Deniyorum daha şimdi yeniyim.
Aa. Balık tutan yok galiba.
Daha yeni yeni atıyorum.
Var mı mırmır?
Evet arkadaşlar, Mürefte'deyiz.
Abi şimdi karşıya gideceğiz.
Evet, deniz harika gördüğünüz gibi. Bakın şurada çok güzel. Berrak. Gökyüzü açık.
Hemşerim ne yapıyorsun? Sen beni tanıyamadın.
Buraya şey yapmışlar ya.
Tanıyorum ben seni ya. Tanıyorum.
Ha.
Değil mi Bursalı?
Evet.
Çınar'da mı?
Sohbet ettik ya.
Evet, evet, evet.
Abdullah abinin bahçede.
Evet, evet, evet.
Yeni yapmışlar.
Unutur muyum ben ya?
Beraber yürüyüşe de gittiydik.
Evet. Bir kere bir...
Hatta çocuğun birinin ayağı sakatlandı.
O gün sen de vardın değil mi?
Tabii tabii tabii. Traktör
Ya siz
Senin hanım da vardı, beraber gelmiştiniz.
falan çağırdık.
siz yürüyüşe katılmıştınız. Bir kere geldiniz ama bir daha gelmediniz.
Evet. Bir daha İstanbul'a döndük.
Sen ne yapıyorsun ya?
Daha şimdi yeni geldik.
İntihar etme bak, çoluğun çocuğuna, Allah çoluğuna çocuğuna başla. Atla başla ne olursun.
Atlamayacağım, atlamayacağım.
Atma sakın kendini, dur.
Ne yapıyorsunuz hiç?
E, intihar etme.
Yürüyüşleriniz gelmiyor bize. Yürüyüş yapmıyor musunuz?
E, siz, çık, siz çıkmışsınız herhalde gruptan.
E, herhalde İstanbul dedik, nasıl gelelim?
Koşarak.
E doğru söylüyorsun da. E sen gene a- ekle bizi.
Biz şimdi biz e, bisiklete yazın ağırlık gösteriyoruz. Kış aylarında yürüyüşlere.
Ha, kışı.
Şimdi yaz sezonu açtık. Grubumuz yavaş yavaş toplandı gördüğün gibi.
Ha, bisiklet yok bizde.
Bundan sonra yok bisiklet.
Yok. Var bisiklet de süremiyorum ben.
Al bir tane. Niye? Annem mi kızıyor?
Yok ya, yapamıyorum, beceremiyorum, <laughs> öğrenemedim.
Yaparsın be ya. Yaparsın.
Korkuyor, korkuyor. Sürüyor da korkuyor.
Ya ne korkacak be ya. Hadi tut balık diyelim bak, fazla kalabalık değiliz.
Akşama buluşuruz Allah'ın izniyle.
Tamam be ya. İyi hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Bol şanslar size de.
Tan beni tanıdın mı diyor. Ben üç yüz metreden tanıdım mı? Bakalım sen beni tanıyacaksın mı?
Ey Allah. Ey Hasan ey.
At bakayım hadi. Neye atıyorsun? Gırgıra mı mırmıra mı?
Hasan, Hasan'dan güzel sinemacı olur mu ya?
Kefala. Evet. Yürüyüş grubumuzdan arkadaşlar tesadüf çıktı. Bizi videolarımızı izleyen arkadaşlar hatırlayacaklar. Bir yürüyüşümüzde ve arkadaşın ayağına taş düşmüştü. O videomuzda bu arkadaşlar var. Beraber yürüyüş yapmıştık. O arkadaşlar. Nasıl korkuttum Bülent? He? Bülent korkmadın mı? Hiç belli etmiyor oğlum. Korktuysan acık ay may bir şey de. Korktum de. Gençler atlayacaksınız mı? Video çekerim. Ya bir daha atlayın ya ne olur ya. Evet. Fotoğraf çekildik. Burada gerek var mı?
Esas buradan çekecektim bizi gelirken.
Durun bir tur daha yapın çekeyim hadi. Ne yapıyorsun?
Çay, soda içelim, çay içelim.
Biz bu abiye gelmiştik. Kimin akrabasıydı bu?
Benim bacanak.
Hasan abinin bacanağıydı.
Bacanak, buraya mı? Nereye oturalım masa?
Oraya gidiyorum, bu tarafa masa vardı orada. Burada bir çay molası vereceğiz. Yola devam.
Şarköy'de devlet hastanesinde çalışıyorum. Ha, görevlisin burada, tamam.
Evet, Mürefte'den yola çıkıyoruz. Deniz harika. Arkadaşlar ilerliyor. Sağdan yukarı. Sağdan yukarı. Sağdan yukarı. Sağdan yukarı. Şimdi ben oraya bir kamera çıktı. Oraya kadar bir gidip sağdan devam edin. Şu görselliği bir çekip geliyorum. Oraya başka bir gün bir tur yaparız buraya. Başka bir gün geliriz çekmeye. Müze konumunda orası.
Yürü be koçum, kim tutar seni be. Yürü Tellioğulları. Aynı be ya.
Videomuzu bitireyim arkadaşlar burada. Mürefte videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.